Ekoanaliz'den merhaba. Her cuma olduğu gibi birlikteyiz. Ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım Sinan Doğan. Sinan merhaba.
Merhabalar.
E, hayırlı cumalar diyelim. Yani cuma günleri seyircimizin <laughs> karşısına çıkıyoruz. yirmi ikinci program yanlış anımsamıyorsam. E, teşekkür ediyorum. Bayağı güzel gidiyoruz. E, seninle program yapmak büyük bir keyif. Onu söylemek istiyorum başlangıçta.
Aynen, ben de katılıyorum.
Teşekkür ediyorum. E, ben sana paslayayım. Gündem listesi sende. Ne konuşacağız bugün? Politikayla mı gireceğiz?
Evet, e, şöyle diyelim, e, Türkiye tarihi açısından, demokrasi tarihi açısından yine ilginç bir günlerden geçtiğimizi sık sık görüyoruz. E, bu hafta e, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nda hem bayramı kutladık. E, Cumhuriyetimizin e, ilk işaret fişeği diyelim. E, hem de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Gündoğdu'da düzenlediği e, mitingi e, izleme fırsatımız oldu.
Evet.
E,
Ayrı ayrı, sen ayrı ben ayrı gittik, ikimiz de oradaydık ama.
Evet, evet, neredeyse İzmir oradaydı. E, yani sayılara çok takılmak gerektiğine inanmıyorum. Hani orada iki milyon vardı, bir milyon vardı, beş yüz bin vardı.
Orada hiçbir zaman iki milyon kişi olmadı zaten, onu söyleyeyim.
yüz bin, evet.
Yani e, limandan bile başlasanız e, Cumhuriyet Meydanı'na kadar hani e, ta Tarkan konserleri zamanında dokuz Eylül'lerde e, Cumhuriyet'e sahip Cumhuriyet mitingleri vardı bir zamanlar biliyorsun.
Evet, iki bin yedi, iki bin sekiz
İki, o, o dönemde e, yani o zamanlarda da böyle bir milyon, bir buçuk milyon, yani bu e, gerçekçi rakamlar değil bunlar. Yani orası alan olarak iki milyon kişinin e, sığabileceği bir yer değil.
Evet.
E, yani dolayısıyla, dolayısıyla A K P de kendini kandırmasın, kendi mitinglerinde C H P de kendini kandırmasın. Öyle bir gerçeklik yok fiziki olarak.
Doğru. Ee, onun ötesinde e, umut e, ve şey cesaret vardı aslında. Hani ben o alanda farklı dönemlerde farklı mitingleri izledim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, AK Parti'nin e, işte bir Mayıs'lar o meydanda yapılıyor.
Bu haftaki yazında da yazdın zaten. Hani e, bu rakam zaten en son konuşulması, en konuşulmaması yani gereken bir şey belki.
Evet, yani insanlar umutlu, kararlı.
Onu da vurguladın yazında. Evet.
Ee, onun dışında zaten İstanbul'daki, İzmir'deki, e, Türkiye'nin her dört bir yanındaki insanlar e, en azından televizyonların başında ya da e, YouTube kanalından e, kulak verdiler. Orayı izlediler. Özgür Özel çok güzel bir e, kitleyi yönlendiren, e, e, yönetebilen iyi bir konuşma yaptı. E, tabii Şeyde, e, Türkiye şu an kritik bir denge eşiğinde. E, dün e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, ilginç bir çağrı yaptı. İlginç derken bekliyorduk aslında. E, ne dedi? E, benim e, yeniden aday olmak gibi bir derdim yok. Gelin anayasayı birlikte yapalım dedi. Şimdi e, senle burada çok sık konuştuk. Acaba e, işte Kürt açılımı ya da işte adı konmamış o süreç, e, silahların bırakılması, P K K'nın kendisini lağvetme süreci acaba dışsal baskılardan mı kaynaklanıyor yoksa Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday e, olmak istemesinden ve dolayısıyla anayasayı değiştirmek zorunda kalmasından mı kaynaklanıyor diye. Sanıyorum e, Cumhurbaşkanı'nın e, dünkü açıklaması bizi böyle e, elbette dışsal baskılar var, e, konjonktür var ama şeye doğru yöneltiyor. Hani demek ki Cumhurbaşkanı aslında bilinçaltından yeniden aday olmak istiyorum diyor. Bilmiyorum, bu konuda senin de görüşlerini merak ediyorum.
Valla Sinan, valla ben e, biz bu A K P e, yönetimi altında yaklaşık yirmi üç yirmi dört yıldır e, vaktimizi geçiriyoruz Türkiye'de. Benim <laughs> izlediğim e, ve karşıma çıkan manzara her zaman şu oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi e, bu tarz e, bir adım attığında muhakkak bir politik faydacılık ön plana çıkıyor. Yani e, ben şunu dediğini görmedim e, Sayın Erdoğan'ın ve A K P'nin. Ya bu memlekette şu mesele, şu mesele yeter ki çözülsün, ben seçim kazanmasam da olur dediğini görmedim. Böyle davrandıklarını da görmedim.
Ya da istifa ediyorum kardeşim, anayasanın önünü açmak için istifa ediyorum dendiğini duymadık değil mi?
Ben bunu yapıyorum. Evet. Evet, yani Gezi zamanında bile, yani toplumsal muhalefetin en üst seviyeye çıktığı zamanlarda bile madem öyle gelin kardeşim ben çekileyim, bir başkası gelsin seçime götürsün memleketi, görelim el mi yaman bey mi yaman gibi bir şey bile e, söylediğini görmedik. Yani bir politik faydacılık e, dediğimiz ilke Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hükümet etme e, şeklinin ana sütunlarından biri. Ya dolayısıyla hani bugün böyle bir P K K'nın silah bırakması gibi bir süreci, artık süreç kelimesinden de korkar oldum. Çünkü ne zaman süreç desek hani foseptiğe çıkıyoruz onu. <laughs> Bizim, bizim açımızdan en azından, benim değerlendirmem en azından öyle. Ee, yani böyle, böyle bir durum söz konusu olduğu zaman da e, ister istemez bütün bu e, tecrübelerimizden kaynaklı olarak diyoruz ki eğer P K K'nın silah bırakması gibi bir hamleyi gerçekleştiriyorsa bu Cumhur İttifakı hükümet buradan bakalım nasıl bir politik fayda elde edecek. Çünkü bugüne kadar hep öyle oldu. Hani bugün e, Sayın Bahçeli'nin de yaptığı İmamoğlu ile ilgili ya suçu neyse e, veri, cezası verilsin yoksa içeride tutulmasın. Ya da Nihat Zeybekçi'nin e, TÜSİAD'a gidip e, bunlar şık değil demesi e, gibi aslında e, Cumhur İttifakı tabanındaki e, tepkiyi de sönümlendirecek, belki birazcık rahatlatacak, o gazı alacak türden açıklamalardan biri de olabilir.
Eee, Sayın Erdoğan'ın benim tekrar aday olmak gibi bir derdim yok. Ki buna benzer, eee, cümleleri daha önce de kurduğunu ben hatırlıyorum. Yani şu anda şu gün şurada oldu diyemem ama hani, eee, bakarım arşivden çıkartırım ama hatırlıyorum. Daha önce de böyle şeyler söyledi. Ama, eee, benim görüşüm, yani bir psikolojik analiz belki bu. Politika psikolojisi, politik sosyolojik, politik psikolojik bir analiz. Eee, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, e, rahmetli Turgut Özal gibi ben muhalefette olmam gibi bir, e, yaklaşım içerisinde. Ee, en baştan beri böyle miydi bilmiyorum ama, e, bir süredir böyle olduğunu ben tahmin ediyorum, seziyorum, izliyorum.
Ama parti devletin sonucu son, sonuçta. Yani artık bir AK Parti siyaset yapan bir AK Parti yok. Ee, partiyi ele geçirmiş bir parti, e, devleti ele geçirmiş bir parti var. Partinin de tarafından ele geçirmiş de bir devlet var. Dolayısıyla evet.
Aslında, aslında bir A K P elitleri tarafından Türkiye'de, e, devlet politikaları şu anda üretiliyor.
Evet.
Yani bir, e, dediğin gibi çok güzel bir noktaya temas ettim bence. Bir parti aygıt olarak, e, siyasa üretecek, üretecek, politika üretecek bir, e, özellik taşımıyor. Değil mi?
Evet.
Yani ben, harika bir noktaya
Dolayısıyla bu e, Cumhurbaşkanı'nın son çağrısında bir tür faydacılık, bir tür kurnazlık diyelim. Yani siyasi bir kurnazlık, siyaset üretememenin bir sonucu olarak, yani şu, bunu yanıma alırsam, bunu pasifize edersem, bunu da içeri atarsam ülkeyi ne güzel yönetirim gibi bir anlayışın e, tezahürü bu. E, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da hapiste olduğu bir dönemde e, kalkıp Cumhuriyet Halk Partisi'ne hele bu çağrı yapması hani e, biraz şey e, komik kaçıyor.
Hmm, tabii Suriye meselesiyle doğrudan ilgili geçtiğimiz programda onu da konuşmuştuk aslında. Ee, P K K'nın silah bırakma çağrısı. Ee, ama tabii, e, anayasa değişikliği sürecindeki, e, faydası ne olacak?
Evet.
Adalet Kalkınma Partisi açısından konuşuyorum.
Belki
Suriye'deki, e, güç ve rant paylaşımı açısından etkisi ne olacak? E, bu ikisi paralel ne kadar gidecek, nasıl gidecek? Hangi noktalarda çatışacak, hangi noktalarda kesecek?
Hmm.
Aslında izleyip göreceğiz. Çünkü, e, MİT yürütüyor süreci. E, ya benim de MİT'te bir istihbarat kaynağım yok. Arkadaş yani Engin'cim MİT'te şu oluyor bak falan diye kimse bize bir şey söylemediği için doğal olarak hani MİT'in yürüteceği bir sürecin, e, nasıl yürüyeceğini de sadece izleyerek görebileceğiz.
Belki Cumhurbaşkanı Erdoğan e, turbun büyüğünü çıkarmadı ama baklayı da ağzından çıkarmış oldu diyebiliriz.
Vallahi turbun büyüğü, e, <laughs> bir, bir irkildim.
Değil mi?
Neyse tamam, ben <laughs> de devam edelim istersen. <laughs>
Ee, ekonomi boyutuna gelirsek aslında şimdi e, güldük, eğlendik ama e, herhalde e, hepimizin suratlarını asan bir ekonomik süreci birlikte yaşıyoruz. Hani bahar geldi, e, geçti, yaz gelirken e, neredeyse kara kış yaşanıyor ekonomide. Çok ciddi e, Ekonomide durgunluk var. Bu yüksek faizlerin etkisi e, her kesimde, gerek sermaye kesimde, sanayici ve iş insanları kesimde, gerek emek kesiminde çok ciddi şekilde e, hissediliyor. E, işte e, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek e, bugün e, bugünlerde Katar'da, e, işte Londra'ya gitti.
Hı hı.
Daha önce New York'taydı. Ama her gittiği yerde e, biz bugün burada ekonomi, ekoanalizde politika konuşuyoruz ama yani bu ikisi e, birbirine ayrılamaz şekilde birbirine bağlı ki e, her gittiği yerde e, para iste, istemek için gittiği yerlerde Ekrem İmamoğlu ne olacak? Onu ne zaman serbest bırakacaksınız? Türkiye'de ne oluyor sorularıyla muhatap oluyor ve buna e, Katar'da olduğu gibi hemen geçiştirerek işte demokraside e, bir öykü anlatmaya, e, işte ekonomide bir e, normalleşme yaşıyoruz e, öyküsünü anlatmaya devam ediyor. Bugün aynı öyküyü Merkez Bankası da bugünlerde söylüyor. İşte bunca şey yaşanmışken, işte rezervler erimişken, faizler yüzde, bileşik faizler yüzde altmış beş yetmişe çıkmışken, mevduat faizleri de yüzde elli iken e, Merkez Bankası yıl sonu enflasyon hedefini sabit bıraktı. yüzde yirmi dört ama işte Aralık yüzde on dokuzda yüzde yirmi dokuz arası.
yirmi dört.
E, hani hiçbir pozisyonda hiçbir şey yok. E, geri çekilme yaratmıyor ama faizleri e, yine enflasyonu e, düşürme hedefini canlı tutuyor.
Evet.
Şey ilginçti, onu da söylemek gerekiyor. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı da çok komik açıklamalar yapıyor bugünlerde. Hani e, on beş Temmuz darbesi için Allah'ın lütfu denmişti ya, bu da on dokuz Mart'taki, hani e, Sayın Özgür Özel'in ifadesiyle on dokuz Mart'taki yaşanan darbeyi e, Allah'ın lütfu gibi nitelendiriyor. Diyor ki sıkı para politikasının sıkı duruşu e, başka türlü sağlayamazdık. Bu iyi ki oldu gibisinden, minvalinden e, tuhaf açıklamalar yapıyor.
Paralel evrende ne oluyor acaba?
Evet.
Şimdi ben onu merak ediyorum. Ee, on dokuz Mart olmasaydı mesela para politikası ne olacaktı gibi düşünüyorum.
Bitirirken ne olacak? Bitirirken e, çok uzattım ama sert inişten ne kadar korkarsanız sert inişin gerçekleşme olasılığı o kadar azal, azalır diyerek bizi artık ekonomi alanından psikoloji alanına, korku psikolojisine, zaten korkarak yaşıyoruz bu ülkede.
Dağıldım ben ya.
Evet, yani böyle bir alana bizi sürüklüyor. Yani ekonominin sorunlarını e, psikolojiyle çözmeye çalışıyor. E, herhalde psikolojik sorunlarını da para vererek e, çözme, e, çözüm bulmaya çalışıyor.
Hı. Reel'de ne var? Ona istersen bakalım. Ben de e, önceki gün e, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın yüz büyük sanayi kuruluşunu açıkladığı e, Sayın Ender Yorgancılar'ın basın toplantısındaydım. E, yüzde yirmi dörtte sabit, sabit bıraktı. Evet, enflasyon beklentisini. Bir gazeteci arkadaşımız Sayın Yorgancılar'a sordu sizin yıl sonu enflasyon beklentiniz nedir diye. E, yüzde otuz ve üzeri diyor.
Evet. Demek ki iş dünyası e, Merkez Bankası'na inanmıyor.
Evet, evet. Bu bir. E, ikincisi notlarım arasında e, bugünkü mevcut enflasyon yüzde otuz altı civarında e, açıklanan e, ve e, şöyle bir e, cümle kurdu e, Ender Yorgancılar. Ben bir sanayici olarak kendi firmamda, kendi iş yaptığım tedarikçiler içerisinde yüzde otuz altı zam yapan hiçbir tedarikçi görmedim. Yani hepsi yüzde kırk, elli, altmış e, tedarik ettikleri e, ara malların ya da neyse onların fiyatlarını daha yüksek seviyelerde artırıyorlar. yüzde otuz altı zam yapan bir tedarikçim yok benim diyor.
Evet.
Türkiye'nin e, ve İzmir'in önemli sanayicilerinden biri olarak. E, ve e, enteresan bir bilgi. E, yüz büyük firma, yani İzmir'de e, faaliyet gösteren yüz büyük sanayi kuruluşunun sadece altmış dört tanesi kar bildirmiş.
iki bin yirmi dört yılı için.
iki bin yirmi dört yılı için. Yani yirmi altı, e, o pardon otuz altı büyük, yani yüz büyükten otuz altısı ben kar etmedim diyor.
Evet.
Bu da bence e, önemli bir.
iki bin yirmi beşin iki bin yirmi beş yılının ilk e, çeyrek rakamlarını da verdi Sayın e, Yorgancılar, değil mi? Orada da çok ciddi zarar eden firmalar değer de katlanarak artıyor.
E,
Yani zarar.
evet, zarar, zarar bildiren çok fazla var. Yani biliyorsunuz İzmir e, net ihracatçı bir şehirdir. İzmir'in ihracatı ile ithalatı arasındaki fark e, ihracat lehindedir. E, ama yüz büyük e, sanayi kuruluşu e, dış ticaret açığı veriyorlar.
Evet.
Ki bunlar da doksan iki tanesi ihracatçı. Yani e, aslında yüz büyük, e, doksan ikisi ihracat yapan firmalar. İhracatçı e, doksan ikisi bunların.
Bilmiyorum, Vestel soruldu mu Sayın Yorgancılara o toplantıda? Çünkü e, çünkü yılın e, en büyük sanayi e, elektronik kuruluşu şu an çok zor durumda.
Vestel'le ilgili sorulmadı.
Hani
Evet, iki bin işçi çıkarma C E O tarafından doğrulandı bir televizyon yayınında.
doğrulandı. beş milyar dolara yakın borç olduğu söylendi.
Ee, evet, perakende ve mağazacılık alanında e, Zorlu e, Center'ın e, satışıyla ilgili spekülasyonlar var. Bunun e, yalanlanması gibi boyut da var ama hani bu piyasada da artık bu şekilde olacak gibi bu bilgi dolaşıyor. E, daha önce Vestel'i konuştuk. Vestel'le ilgili e, devlet teşvikleriyle e, büyüyen firmaların geçmişte seksenlerden doksanlardan itibaren pat pat düştüğünü ifade etmiştik. E, Vestel e, umarız öyle bir akıbete uğramaz. E, çünkü bakın bir kalemde iki bin işçi çıkartan e, bir firma.
Bunu da verimlilik adı altında çıkartıyor. Yani biz bizde bir sıkıntı yok, verimlilik için işçi çıkartıyoruz falan, böyle tuhaf, hani işçi düşmanı.
Yani verimlilik adı altında. E, canım biliyorsun yani sen de ben de uzun yıllardır e, maaşlı olarak çalışmış insanlarız. Yani birisi e, <laughs> seni çıkartmak istediğinde çıkartır. Yani beni çıkartmak istediklerinde pat çıkarttılar çok defa. Yani bunun bir e, açıklamasını yapmak zorunda. Verimlilik der, işte senin tipini beğenmedim der.
Hı.
Ee,
Ama Vestel'deki zaten e, faaliyet raporlarına baktığım zaman işçi sirkülasyonu, çalışan sirkülasyonu o kadar şey ki. Yani gelen gidiyor, gelen gidiyor.
Vestel, ve Vestel zaten çok meşhur bu konuda.
Evet. Evet.
Hani benim yakın e, akrabalarım içerisinde de Vestel'de çalışmış e, insanlar var.
Hı.
Hani e, o sirkülasyonun ne kadar e, yoğun olduğunu ve e, sirkülasyonun sebebi de şu. E, bir çalışan, yani beyaz yakalı ya da mavi yakalı teknisyen seviyesinde, e, işçi seviyesinde ya da mühendis seviyesinde bir çalışan Vestel'de uzun süre çalışamıyor. O şartlarda diyelim.
Evet.
E, bir süre sonra başka iş arayıp bulup ayrılmak durumunda kalıyor.
Belki
Bu söylenen şey, şimdi Vestel der ki bizim çalışma şartlarımız şöyle iyi böyle iyi e, diye, hani bu benim dediğimi hmm. tekzip etmek is, is, isteyeyim. Seyircilerimiz arasında da ya öyle olur mu falan diyen de olabilir ama bu da benim bildiğim arkadaşlar. Yani
belki Vestel mevzusu şöyle önemli. Bunu
ki ben de onu şunu söyleyeyim. Ben de e, lisans üniversitede mühendislik eğitimi almış bir insanım. E, ve Vestel'de çalışan da doğrudan arkadaşlarım oldu mühendisler <laughs> olarak yani. Duyduğum değil bildiğim şeyler bunlar.
Tabii Vestel'i yakından bilmeyen, e, yani bir not e, ekleyerek bu noktayı kapatayım. Vestel'i yakından tanımayan insanlar e, işte şimşek politikaları, Mehmet Şimşek'in sıkı para politikası, işte e, Vestel'i bu noktaya getirdi diyor ama yani Vestel uzun zamandır bir teknoloji anlamında hani hiçbir yeni teknoloji üretemeyen, bu e, girişimleri başlayıp başarılı sonuçlandıramayan e, bir firma.
Sadece e, ekonomik e, konjonktürden ya da gidişattan değil, e, firma olarak da e, yani Ar-Ge ve know-how'ı daha verimli, verimlilik için iki bin kişi çıkartıyoruz, çıkartıyoruz diyorlar ya.
Evet. Evet.
Hani e, mevcut teknoloji altyapısını ya da bilgisini de belki o kadar verimli kullanamadıkları için de bu hale gelmiş olma olasılıklarını yüksek.
Bir de pazar daralınca bu sefer e, daha da zor duruma düşüyorlar.
Evet. Eskiden e, yetmişlerde e, sanayiciler birbirlerini montaj sanayicisi olmakla suçlarlardı.
Evet.
Hani bir sanayici diğerine hakaret etmek istediği zaman sen montajcısın falan derdi. Biliyorsun, sen ekonomi tarihini iyi biliyorsun.
Evet.
Ee, ama bugün işte o montaj e, sanayinin özellikle teknolojinin ağırlık kazandığı böyle bir çağda artık montajla bu işin yürüyemeyeceğini de önemli örneklerinden biri.
Montaj.
Ee, sanayiciler falan dedik, sen sahadaydın da her zaman olduğu gibi. Sahada neler var, neler yok?
Evet. Yani ben e, bu hafta İzmir Atı, Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'ne gittim. E, hemen girişte bir baktım kiralık, biraz ilerledim satılık. Hani bu bir gazeteci alışkanlığı.
Değil mi?
Hani biz böyle öyle bir kuşağız ki.
Alacağımızdan değil yani <laughs> piyasa nedir diye bak.
Yani mesela İzmir'den e, yola çıktığımız zaman e, işte doksan altı yılından bu yana gazetecilik yapıyorum. E, Salihli'ye varana kadar yolun sağına soluna bakarım alışkanlıkla. Hangi fabrika kurmuş, hangi fabrika kapanmış, hangisi satılık diye. Dolayısıyla bu alışkanlıkla İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'ne girdiğimde kiralık ve satılık şeyleri gördüm. Ama tabii bunu e, an, e, anlamlandırmak için Bölge Sanayi Odası Başkanı Cenk Karaca'ya sordum.
Hı hı.
E, nedir diye. E, geçen yıl bu dönemlerde hiç satılık, e, kiralık fabrika yoktu. Ama şu an yirmi yirmi beş fabrika satılık ve kiralık dedi. Bu ortamda e, yatırım yapmanın hani mümkün olmadığını bu faizlerle söyledi. Başka bir sanayici, e, Terbay Makina'nın e, sahibi Sayın Abdullah Baysak, e, yine aynı sıkıntılardan bahsetti ama bir başka jeopolitik bir riskten bahsetti. Çin. Yani Çin'in ucuz e, fiyatla e, Çin Amerika'ya doğru akıyordu. E, şimdi Amerika'nın bu e, Trump'ın vergi politikaları e, dan dolayı Amerika'ya akan ihraç mallarını Türkiye'ye ve Türkiye'nin ihraç pazarlarına doğru yöneltmişe benziyor. Çok hızlı bir aksiyon almışlar ki sanayiciler Çin endişesinden bahsetmeye başladılar. Bu yakıcı bir şey. Hani bu iki bin sekizli yıllarda Türkiye'de tekstil sektörünü, iplik sanayini yok eden bir e, süreçti Çin. Çin'in piyasaya ucuz girmesi. Şimdi de bakalım makine sanayini mi etkileyecek ya da sadece makinenin yanı sıra başka sektörlerde mi etkileyecek, ama bunu da not olarak ekleyelim.
Bir de üzerine Türkiye'nin tekstili, e, hazır giyimi daha doğrusu daha yani tekstil de hazır giyim de pahalı.
Evet.
Çin'e göre çok pahalı. E, buna rağmen Avrupa pazarında Türk ürünlerinin e, tercih edildiği bir durum vardı. E, ama artık nereye kadar dayanacak bilemiyoruz ki bunu e, bir iki ay önce konuştuğumuz tekstilciler, hazır giyimciler de söylüyorlardı. E, ve e, Çin açısından bakıldığında da e, yine geçtiğimiz ay Marble'da konuştuğum Çinli firma yetkilileri de ha, ne yapacaksınız siz, Trump bu kadar e, yani vergi koydu sizinle, biz bir yolunu buluruz minvalinde.
Evet, yollarını bulmuşlar demek ki.
Kendilerine çok güveniyorlardı e, ve yani bu güvenin de e, yersiz ya da temelsiz olmadığını da izliyoruz galiba.
Belki burada bir de emek piyasasına bakmamız lazım. Şu an birçok sektörde toplu iş sözleşmesi süreci başladı. Özellikle e, plastik, petrolle dayalı sanayi alanında e, dün Dio boya fabrikası işçileri greve çıktı.
Evet.
Patron Yaşar Holding orada lockout ilan etti. Geçen e, hafta e, T P I e, rüzgar kanatları üreten Amerikan firmasında iki bin işçi e, greve çıktı.
Hı hı.
E, be, Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı firmalardaki işçiler e, greve hazırlanıyor. E, tabii talep edilen oranlarla işte işveren verici oranlar arasında ciddi bir uçurum var. Bu nasıl kapatılacak bu enflasyonist ortamda? Yani Merkez Bankası aslında böyle e, kafadan atmıyor. Yani yüzde yirmi dörtte bandını koruyarak aslında e, işverenlere bu oranı aşmayın bak gibisinden hani ücretleri baskılamak anlamında bir politika uyguluyor.
Evet, evet. Ya kaldı ki e, hani e, enflasyon oranı ile ücret artışı oranları arasında da e, ciddi bir fark var. Sayın Yorgancılar da vurguladı bunu.
Evet.
E, yirmi dört aslında dediğin gibi böyle bir mesaj. Böyle okumak lazım değil mi?
Evet, böyle bir mesaj. Öyle okumak gerekiyor. Bir de e, işte Haziran ayında Metro İzdeniz e, iş e, çalışanlarının toplu sözleşmesi var. Sonbahara doğru da e, metal iş kolu, e, Türkiye'de en hareketli e, iş koludur metal iş kolu.
Evet. Hem Birleşik Metal İş hem Türk Metal'i, e, yani Türkiye'deki en geniş anlamda örgütlü sendikaların başında geliyor.
E, evet. Evet.
Hem Türk Metal hem Birleşik Metal.
Dolayısıyla bu dönem e, bu ekonomideki bozulmanın, daralmanın e, teknik anlamda kriz diyemiyoruz. Çünkü kriz olmaması için bütün rakamlarla oynandığı için hani aslında yaşadığımız bir buhran.
Hı hı. Evet, evet.
Hani bir yani teknik, ekonomik anlamda bir kriz değil de bir buhran yaşıyoruz ve bu e, buhranda e, bunun emek piyasasına, emek iş gücüne, e, tırnak içinde e, toplumsal mutabakata e, yönelik ciddi etkileri olacak. E, bunları da bu dönemde yaşayacağız.
Yani o kadar kırılgan e, bir noktada ki gerçekten e, yani bilanço e, dengeleri, bilançoları firmaların e, çok kırılganlığı gösteriyor. Hani onunla ilgili slaytları da Sayın Yorgancılar gösterdi. Hani e, onun dışında da baktığınızda mesela şimdi yeni bir pandemiden söz ediliyor. Şimdi Türkiye artık e, hani bu koronavirüs değil de hani kuş gribi ya da benzeri e, bir e, pandemi ihtimali dillendiriliyor şu anda.
Hmm.
E, deprem her zaman, her an, belki şu an olabilecek bir e, şey, bir doğal afet.
Evet.
Yani Türkiye e, pandemi gibi bir sebepten kaynaklı ikinci bir kapanmayı kaldıramaz. E, ikinci bir Maraş depremi gibi bir e, afeti ekonomik anlamda söylüyorum. İnsani boyutları bir yana, ekonomik anlamda söylüyorum, kaldıracak durumda değil.
Şu an hiçbir şey kaldıracak durumda değiliz zaten.
Hiçbir şey. Şu anda hani öyle bir noktadayız ki böyle hani sallanıyor, hani doku, böyle bir dokunsak böyle gidecek gibi bir durumda.
Umarım bunlar olmaz.
O kadar kırılgan durumda. Ee, Allah sonumuzu hayır etsin diyeyim sana, ne diyeyim. <laughs> Ya orada konuş konuş oraya varıyoruz yani, yapacak bir şey yok.
Evet.
<laughs>
Burada belki e, emek piyasasına bahsedilmişken e, e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in e, Pendik mitinginde asgari ücreti yeniden e, yani asgari ücret biliyorsun yılda bir kere belirlenirdi ama e, içinden geçtiğimiz olağanüstü dönemde e, yılda iki defa e, belirlendiği oldu.
Hı.
E, asgari ücrette artış. Şimdi tekrar e, Temmuz'da C H P Genel Başkanı e, asgari ücrette artışı gündeme getirecek.
Hı. Bu mümkün mü sence? Yani şöyle, e, mümkün mü derken haktır ama böyle bir şey bekleyebilir miyiz ya yani e, reel olarak?
Bu Evet. Bunu bunu e, beklememiz gerekiyor. Çünkü e, Türkiye'de e, Emekliler, e, ilk krizlerden onlar çok ciddi etkilendi. E, işte gençler zaten e, istedikleri hayatı Türkiye'de yaşayamıyorlar maalesef. Ama şimdi çalıştı, çalışan fakir diye bir şey var ya. Hani çalışıyorsun ama fakirsin. Hani e, dar gelirli de değil.
Evet.
Dolayısıyla asgari ücretin e, yirmi iki bin yüz dört lira altmış yedi kuruş olan asgari ücretin e, biraz artırması lazım.
Lira altmış yedi kuruş.
Neden? Çünkü bütün e, maaşlar neredeyse asgari, asgari, asgari ücret seviyesine geldi. Yani asgari ücretin bütün maaşlarımızı etkiler hale gelmesi başlı başına bir garabet.
Evet. Evet. Zaten, zaten asgari ücretin e, ortalama ücret bandına çekilmesi, daha doğrusu ortalama ücretin asgari ücretle eşitlenmesi e, gibi bir e, dile getirilmemiş bir e, bu hani O V P orta vadeli program diyoruz, ekonomi bir hedef olduğunu ben en başından beri düşünüyorum. E, yani Türkiye'de bir e, ortalama maaş e, sağlanacak, bütün sektörleri belki kapsayan ve bu da aslında asgari ücret olacak.
Maaş. Evet. Yani şunu söyleyelim, e, altmış milyar dolar rezervimizi bir siyasi amaç uğruna e, eriten bir iktidarın da, iktidarın herhalde asgari ücrette bir seviyeyi de e, sağlayacak bir gücü vardır diye düşünüyoruz.
Yani inşallah diyelim. Yani sana katılmakla beraber e, mücadele de edilmesi gerekiyor.
Bunun için biraz da mücadele edilmesi.
Biraz da bir paylaşım işin e, belki felsefi boyutuna dayanarak, yaslanarak o paylaşım kavgasının belki verilmesi gerekiyor. E, hani çok e, sokak röportajlarında bazı vatandaşların da bastıra bastıra söylediği gibi hak verilmez alınır.
Evet.
E, yani oturduğumuz yerde, oturdukları yerde insanların e, isyan ederek kahvelerde, evlerin e, oturma odalarında, iş yerlerindeki işte çay sigara molalarında e, hep durumlarından şikayet edip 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 hayatlarına devam etmelerinin e, çözüm getirecek bir e, tavır olmadığını e, biliyorlar, hepimiz biliyoruz. E, ama işte on iki Eylül'den itibaren diyorum ben öyle bir kültür oturdu ki Türkiye'de. E, hani sendika böyle umacı gibi görülmeye başlandı. Korkulan bir şey haline geldi. E, halbuki e, öyle değil ama e, sendikaların da kendi içlerinde bir e, yapısal revizyona ihtiyaçları olduğu da bir gerçek. E, ben ne zaman bunu söylesem bunu da ilave ediyorum. Çünkü mevcut sendika e, yapısıyla, sendikaların mevcut yapısıyla hani bütün çalışanlar sendikalı da olsa e, ben doğru bir noktaya yine gitmeyecek iş. E, şahsi düşüncem bu. Sendikacılara kızıyorlar bana. Ben bu arada kendim de sendikacılık yaptım.
Yani kendi mesleğimizin, Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın da İzmir Şubesi'nde yöneticiliğim var. Ee, yani Türk İş'e bağlı bir sendikayız biz. Sendikaydık, artık değilim güya tabii. Ee, dolayısıyla e, işlerin nasıl döndüğünü biraz biliyorum. E, T G S bu arada Türkiye Gazeteciler Sendikası bu benim eleştirdiğim sendikal e, yapı içerisinde pırıl pırıl parlıyor. E, Gökhan Durmuş'a ve bütün arkadaşlara da selam edelim buradan bence. Sinan, teşekkürler. Ekleyeceğin bir şey e, varsa e, o zaman önümüzdeki hafta görüşmek üzere Ekoanaliz'den.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.